Halleri anlattı. Bizim bir fikrimiz var. Biz acaba o toprağın altında ne oluyor diye hiçbir endişemiz yok. Bir Müslümanın bundan endişesi olamaz. Müslüman bilir oraya gittiğinde ne olacak, sorgu nasıl olacak, ondan sonraki halleri ne olacak, bunu bilir. Ve der ki bu bugün olacak, yarın olacak bilmiyorum ama eninde sonunda olacak. Buna hazırlanmaya çalışır. Kaygısı, ben orada iyi cevap verebilecek miyim bana sorulanlara? Ben iyi bir şeylerle beraber gidebilecek miyim oraya? Güzel bir hazineyle mi gideceğim? Başıma bela olacak. Bir kazançla mı gideceğim? Bunu bilir. Ve Allah-u Teala'nın rahmetini kazanmak, onu bulmak arzusuyla gider. Aklında da bu olur. Hayatını yaşar. O öldüğü anda da hakkı bulur. Hayrı bulur. Size beni çok rahatlatan ama suistimale açık olan bir hadis söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Allah'ı nasıl umarsanız, nasıl kendi aklınızda hayal ederseniz öyle bulursunuz. Yani Allah hep azap eden, hep beni yakacak, bitirecek, mahvolacağım, cehenneme gireceğim ben diye düşünürsen öyle bulursun. Allah'ım bana rahmet eder, Allah'ım bana acır diye hayal edersen öyle bulursun. Ama bu tabi suistimal açık olmayacak. Sen yapacağın her şeyi yapacaksın. Ondan sonra hayır bulacaksın. Yani Allah-u Teala test etmeyeceksin. Allah-u Teala teste kalkmayacaksın. Allah-u Teala ben hayır umuyorum, Allah-u Teala bana acır deyip yan gelip yatmayacaksın. Sen yapacaksın. Diyeceksin ki umudumdur. Allah-u Teala bana hayra karşılık verir. Yani Müslümanın itikadında Müslüman diyecek ki ben cehenneme girecek bir kişi varsa o ben olabilirim belki diye korkacak. Cennete bir kişi girecek derlerse diyecek ki o ben olurum diye umudum var olacak. Bu şekilde hayatı yaşayacak. Dünyaya iman etmeyecek. Çünkü dünya geçici. Ne kadar uzun yaşarsa yaşasın dünyanın biteceğini, ebedi olanın, halit olanın ahiret olduğuna iman edecek. Bütün sorun ortadan kalkacak. O zaman ne işlerini bitirme korkusu olacak, bitirememe korkusu olacak. Ne her şeyin yarım kalacağı korkusu olacak. Hayatını yaşayacak. Ölüm onun hayatında güzel bir yerde olacak. Tabii hepimiz Evliyaullah gibi, bir Mevlana Celaleddin Rumi gibi ölüm gecesi için o benim şeb-i aruzum, o benim düğün gecem, en güzel gecem, Rabbime kavuşurum <laughs> diyemeyebiliriz. Çünkü o hakikaten büyük bir makam. Ama ölüm hakikaten hayatımız için olan bir şey. Onu çok büyük bir dert etmekten ziyade bizim ölüm bizi bulduğunda hayırlı amellerle bulacak mı? Bunu dert etmemiz lazım. Bu enerjimizi ona yönlendirmemiz lazım. Allah Teala inşallah bizi ölüme hazır ameller yapmaya nasip eder. Amin. Velhamdülillahi.